Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Annem.
Hah, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Yok mu bizimkiler?
Buradalar.
Bunlar hazır.
Vay! Teyzelerin en güzeli. En genci.
Hiç öpme, yemek yaptım.
Oh, bismillah.
Sensin lahana.
Nereye bunlar?
Seninki ne?
Nereye?
İşte seninki ne?
Kime?
Nergis'e? Sanki anlamadım.
Teyze.
Şişt, uğraşma oğlumla.
Tamam, ben bırakırım bunları.
Fatih, şey soracaktım ben. Orhan abin diyorum. Nasıl şu son zamanlarda? Afiyettedir inşallah.
Orhan abim iyi. İyi, iyi ama bu aralar bir dalgın, bir canı sıkkın gibi. Anlamadım ben de.
Yani vardır onun aklını kurcalayan bir şey kesin vardır, yoksa öyle olmaz o.
Kesin, kesin. Ama işte soruyoruz da anlatmıyor. Ağzını bıçak açmıyor, anlamadım.
Ya, yalnızlık oğlum. Onun derdi yalnızlık.
Bence de.
Götüreceksen götür şunları.
Dökme çorbaları. Ver.
Başlatma Orhan abine de sana da. Tut.
Bence hemen git, sonu tehlikeli.
Paket servis.
Of. <laughs> Vay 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 komşuoğlu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden çıktın sen ya?
Kuryeler dağıtımdaydı, ben geleyim dedim.
İyi yapmışsın. Açlıktan ölmüştük biz de.
Temiz duruyor bayağı.
Abi iyi ki geldin çünkü bizim de yardıma ihtiyacımız vardı. Tavana geçmiştik.
Var ya ben bu adamın bu huyuna bayılıyorum. Yani ne söylesen hiçbir şey hayır demiyor ya. Her şeye evet diyor. Yani gerçekten annemi göndereceğim, isteteceğim. O derece yani. Ne? Yalan mı? Bugüne bugün ne dediysek hepsini yaptı.
Yani inanılır gibi yani saçma sapan dikkatsiz dikkatsiz boyamışsın.
Ne yapayım? Güzel oldu.
Ya bittim ya, bittim resmen. Kollarım koptu benim.
Süper oldu, süper. Siz şimdi keyfinize bakın. Biz hallederiz geri kalanını.
Aynen biz de birazdan toparlar çıkarız zaten, çok kalmayız.
Evet, siz de çok yoruldunuz. Eve gidin biraz dinlenin.
Yalnız komşuoğlu çok teşekkür ediyoruz. Yani ne zaman şu tavana baksam seni hatırlayacağım yani. Çok sağ ol.
Sizin de ellerinize sağlık. Güzel oldu.
Neyse yani Fatih abimiz bayağı senin açığını kapattı ama ne olur dikkat edin ya. Bir daha kaçırılmasın Nergis abla.
Eyvallah.
Yani kız çok güzel ya. O açıdan söylüyor. Böyle Taner bir şaka yapmak istedi değil mi?
Hadi biz artık gidelim Fatih.
Kaskı sen tak.
Saçma saçma. Ne saçma?
Hadi siz de dikkatli olun.
İyi eğlenceler. Ya abi adama
Ya tamam ne bileyim. Aa, özür.
Ay.
Nergis benim kalkmam lazım. Sen taksiyle gitsen olur mu?
Bir şey mi oldu?
Yok, Orhan abinin kamyoneti bozulmuş da sapa bir yerde. Benim onu almam lazım. Kusuruma bakma olur mu?
Yok yok, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol, teşekkür ederim. Nergis eğer ben Akıncı olsaydım, Akıncı'nın yerinde olsaydım boş ver.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.